Merhaba herkese, ben Yasemin. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Geçen Instagram'da böyle bir story paylaşmıştım. Sushi pirinci yapmıştım ve ondan sonra çok mesaj geldi bana. Sushi pilavı nasıl yapılır Yasemin? Bize böyle güzel bir tarif, gerçekten tutacak bir tarif verir misiniz dediler. Çok kolay aslında. Sadece birkaç tane tekniği var. O teknikleri yaptıktan sonra muhteşem sushi pirincinizi, sushi pilavınızı daha doğrusu yapabileceksiniz. Bunun için özel olarak ilk başta işte bu marketlerde satılan sushi pirincinden almanız gerekiyor. Eğer gerçekten böyle orijinal bir sushi yapmak istiyorsanız bu çok önemli. Neden diye sorarsanız da bu pirinç böyle yuvarlak ve hafif böyle kırık bir pirinç, ufak bir pirinçtir. Aynı zamanda nişasta oranı çok yüksek bir pirinç. Yani o sushi'nin içindeki o hafif yapışkan dokuyu veren aslında pirincin kendi özelliği. Yani kendi cinsinden kaynaklı. Hani bunu alamayız, işte çok pahalı ya da hiçbir yerde bulamıyorum derseniz muadil olarak, işin açıkçası çok da muadil olduğunu söyleyemem ama bir nebze hani o bizim baldo pirincimizi hani kullanabilirsiniz diyorum. Fakat yine de şunu üstüne basa basa söyleyeyim. Kesinlikle eğer gerçek bir sushi yapmak istiyorsanız orijinal sushi pirinci almaya çalışın. Tavsiyem bu. İkincisi, ben pirinçlerimi önceden yıkadım çünkü çok uzun bir süreç gerektiriyor işin açıkçası. Çok nişastalı bir pirinç olduğu için mutlaka iyice yıkamanız gerekiyor ve soğuk suyla yıkamanız gerekiyor. O bembeyaz suyunun nişastasını bırakana kadar. Hatta ne yapıyorum ben biliyor musunuz? Bir süre soğuk suda bekletiyorum. O iyice nişastasını bırakıyor. Ondan sonra suyun altında iyice yıkıyorum ve şu şekilde yıkıyorum. Yani şöyle üstünden bastıra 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 su da akıyor ve bütün nişastasını çıkartıyorum, fazla nişastasını. Su berraklaşana kadar bu işlemi yapmanız gerekiyor. Gramajların hepsini aşağıda bulacaksınız. Hepsini birebir ölçü uygulayın. Ben bu pirinçlerimi zaten yıkamıştım ve süzmüştüm. Bunu böyle tencereme koyuyorum. Pişireceğim tencereye şunu şöyle kenara alayım. Ondan sonra yapacağımız tek şey verdiğim ölçüleri uygun bir şekilde yapın. Suyunu eklemek. Neredeyse 1'e 1,5 ölçü gibi düşünebilirsiniz. Ve bunu ateşe koyacağım. Ateşe koymadan önce de o sushi pirincinin nasıl böyle hafif dediğim gibi yapışkan bir kıvamı ama çok da güzel bir lezzeti olmasının özelliğini anlatacağım size. Burada sirkem var, pirinç sirkesi. Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi. Pirinç sirkesi kullanmanızı öneriyorum orijinal tarif için. Ama derseniz ki ben pirinç sirkesi bulamıyorum. O zaman elma sirkesi de kullanabilirsiniz ama doğal olması gerekiyor. Çünkü pirinç sirkesi hafif böyle tatlımsı bir sirkedir. Elma sirkesi ona az buz, az birazcık böyle yaklaşan bir şey. Ölçülerle dediğim gibi koyuyorum.
Neden böyle bir kap aldım? Çünkü hafif ısıtacağım. Bakın kaynatma yok. Sadece ısıtacağım. Ve sonrasında bu böyle şeker ve tuzumu karıştırdım. Onu koyacağım ısındıktan sonra. Ekleyeceğim, karıştıracağım, iyice içinde eriteceğim. Pirincim hazır olduktan sonra da göstereceğim zaten nasıl bir süreç işleyeceğini. Hadi bakalım, anlatma bitti. Şimdi ocağın üstüne geçiyoruz. Evet, ocağımın üstüne koydum pirincimi. Şöyle orta ateşten bir tık daha az olacak. Böyle olmasını istiyorum. Ondan sonra suyumuzu iyice kaynayacak. Sonrasında çekecek. Şimdi bunun kapağını da kapatacağım. Burada da sirkem için hafif, dediğim gibi sadece ısıtacağım sirkemi. Ama şu an değil, pilav pişmesine yakın da yapabilirim bunu. Biraz bekleyeceğim ondan sonra. Şimdi pilavın pişmesini için böyle ateşte bekletiyoruz. Hiçbir şekilde karıştırmıyoruz arkadaşlar. Nasıl koyduysak öyle. İyice suyunu çektikten sonra altını kapatacağız. Bakın kaynadıktan sonra altını en kısığı getirdim şu şekilde. Şimdi iyice pişmesini sağlıyorum. Dediğim gibi kapağı kapalı. İyice suyunu çekene kadar ateşin üstünde kalacak. Suyunu tam çektiğinde ve buna emin olduğumda kapağını kapalı bir şekilde ateşi kapatacağım ve bir 10 dakika bu şekilde demlenmesi için bekleyeceğim. Bu arada da sirkemi ısıtacağım. Bakın iyice suyunu çekti. Şöyle. Ve altını kapattım. Hemen kapağını geri kapattım ki içindeki buhar çıkmasın dışarı. Çünkü altı kapalı bir şekilde 10 dakika böyle bekleteceğiz. Bu arada sirkemi hazırlayacağım hemen. Ondan sonra dediğim gibi sirkeyle pirincimizi buluşturacağız ve sushi pilavımızı hazır etmiş olacağız. Bakın ısıttığım sirkemin içine hemen şeker ve tuzumu koyuyorum. İçinde eritiyorum. Bütün şeker ve tuz taneleri eriyene kadar gördüğünüz gibi sirkede karıştırdım. Şimdi pilavımı da açıyorum. 10 dakika beklettim. Bu arada pişmesi de 20 dakika sürdü. 10 dakikada beklemeyle yarım saate hazır. Bakın görebiliyorsunuzdur umarım. Çok güzel kendini çekti. Hemen şöyle geniş bir kap alıyorum. Aslında bunu ahşap kaba koyuyorlar ama o sıvısını, fazla suyunu çeksin diye ben böyle yapıyorum. Şimdi bütün pirincimi şöyle şu kaba, derin geniş bir kaba koyuyorum. Ondan sonra şöyle açıyorum. Biraz havalansın. Ondan sonra hemen gördüğünüz gibi bu hazırladığım karışımı koyuyorum.
Ve iyice karıştırıyorum sıcakken. Ne kadar güzel ayrılıyor görüyorsunuz. Tam istediğim kıvamda. Şimdi bu şekerli ve sirkeli karışımı pirince yediriyorum. İyice böyle çekmesini istiyorum. O yüzden karıştırıyorum. Dediğim gibi ahşap bir kap kullanıyor aslında orijinalinde Japonlar. Ben ahşap kaşığım vardı, onu kullanıyorum. Ama sizde varsa böyle ahşap bollar, hani kaseler, onda da yapabilirsiniz. O suyunu çok daha güzel çekmesini sağlıyor. Ama yoksa da benim gibi böyle yayvan bir kap kullanabilirsiniz. Hepsini gördüğünüz gibi şöyle yedirdim. Üstüne hafif böyle bir nemli bez de olabilir. Benim gibi bu da olabilir. Şöyle üstünü kapatıp bir 10-15 dakika daha bekleteceğiz. Ondan sonra hazır olmuş olacak. Pirincimizi pişirdik, pilavımızı yaptık. Yaklaşık 20 dakika kadar pişti. Ondan sonra hemen altını kapattım, hiç kapağını açmadan bir 10 dakika öyle demlendirdim. 10 dakikadan sonra şöyle yayvan bir kabın içine aldım ve ondan sonra hazırladığımız sirke karışımıyla, o şekerli sirkeyle karıştırdım. Ve iyice karıştırdıktan sonra hemen üstünü nemli bir bez örterek yaklaşık bir 20 dakika kadar beklettim. Şu an oda sıcaklığına geldi bile. Çok da güzel kıvamı. Bakın şöyle bir göstereyim. Tam böyle istediğim kıvamda. Hem tane tane ufaktan ayrılıyor. Daha doğrusu böyle parça parça diyeyim. Hem de çok güzel suyunu da çekti. Bu istediğim kıvam, yapış yapış, tam da böyle sushilerinizde kullanacağınız o nori yapraklarına, yani yosunlara çok güzel rahatlıkla yapıştırabileceğiniz bir kıvamda. Ama onun öncesinde size nasıl bir kıvam olduğunu elimle de göstermek istiyorum. Bakın elimi hafiften ıslatmıştım zaten. Çok güzel şekil alıyor. Zaten hemen anlayacaksınız. Böyle hafif yapışkan. Şöyle ve şu şekilde şeklini alıyor. Çok güzel oldu dediğim gibi. Verdiğim reçeteyi birebir uygulayın. O ufak püf noktalarını mutlaka yapın. Kesinlikle çok güzel bir sushi pilavınız olacak. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiğinizde ve yorumlar yaptığınızda çok mutlu oluyorum. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey daha var. Burası biliyorsunuz ki bir mutfak atölyesi. Çok güzel dersler veriyoruz. Hatta sushi atölyesi de yapıyorum burada. Benimle birlikte burada öğrenmek istiyorum diyorsanız da atölyelerim hakkında bilgi almak isterseniz web sitemizden ve Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, şifayla kalın.